Domates fiyatlarının son dönemlerde artmasıyla birlikte hırsızlar, Aksu ilçesi Fettahlı mahallesindeki seralara dadandı. Hırsızlar, gece saatlerinde seralara girip tonlarca domatesi çalınca, bölgedeki üreticiler mağduriyet yaşamaya başladı. Hırsızlık olaylarını, bir yandan jandarma ve mahalle muhtarıyla paylaşan üreticiler, bir yandan da, mahsullerini koruyabilmek için, geceleri ellerinde tüfek ve silahlarla nöbet tutmaya başladı. Seraların çevresinde devriye gezen çiftçiler, hırsızları korkutmak içinse belirli aralıklarla havaya ateş ediyorlar. Fettahlı Mahalle Muhtarı Ahmet Kaya, son on beş ila yirmi gündür mahallede hırsızlık olaylarının arttığını belirterek, seralara girmenin kolay olduğunu ve herhangi bir güvenlik kamerası olmamasından dolayı hırsızların işinin kolaylaştığına dikkat çekti.
Biraz domates para etti miydi? Her yıl böyle sorunlarla karşılaşıyoruz. Gece geliyorlar üç beş kişi, on kişi neyse. Biz uyurken emeklerimizi çalıp gidiyorlar. Hemen hemen bir ton civarında ürünümü çalmışlar. Ben de bunu fark ettikten sonra böyle geceleri sabaha kadar nöbet tutmaya başladım. Benim gibi onlar da oraların bekçileri bir ses falan duyum bir şey aldılarsa havaya ateş ediyorlar. İşte kuru sıkı sıkıyorlar. dört lira civarı olunca tabii bunlar da piyasaya çıkıveriyorlar hemen. Buradan topluyorlar. Adam gidiyor iki liraya, üç liraya yarı fiyatına satıp geçiyor. Gününü kurtarıyor yani. E, emek çekmedi, bir şey yapmadı.
Kışın da çiftçi don nöbeti tutuyor. Bu da hırsız nöbeti mi oluyor?
Kışın don nöbeti, <laughs> şimdi hırsız nöbeti. E, yani çiftçinin çilesi bitmiyor.
Çiftçilerse, domates fiyatlarının artışıyla birlikte bu sorunla karşı karşıya kaldıklarını aktardı.
on beş yirmi günlük bir zaman sürecinde mahallemizde e, sera üretimi bol olduğundan dolayı domatesle alakalı ciddi anlamda hırsızlıklar oluyor. E, vatandaşlarımızın, mahallemizin seralarından domatesler toplanılıyor, çalınıyor. E, bunlarla da alakalı biz tabii e, emniyet güçlerimizle, jandarmayla birlikte de sık sık devreye atsalar da bunun e, şu anda hırsızın kilidi olmaz dediklerinden dolayı hırsızlar e, bir gecede mahallenin farklı yerlerinden e, nasıl diyeyim, e, diyelim ki kuzey tarafındaki seradan domates toplanırken, hırsızlık yapılırken güney tarafından da toplanıyor. Aynı gecede. Bunların önüne geçilmediği, geçemediğimiz için artık e, sera sahipleri kendileri e, belirli zaman aralıklarında seraların içerilerinde e, nöbet tutuyorlar, e, devriye atıyorlar, kontrollerini yapıyorlar. E, ellerinden geldiğince ürünlerine, mallarına sahip çıkmaya çalışıyorlar. E, sera sahipleri e, kendilerinde, kendi çaplarında e, caydırıcı olması amacıyla E, muhtemelen e, ses fişekleri kullanıyorlar.
Kendi tedbirlerini kendilerince almış oluyorlar. Şikayetler söz konusu ama malum bizim fabrikalar bacasız olduğu gibi ne bir gözetleme, ne bir kamera, ne de herhangi bir sistem oluyor. Girmesi çıkması bazı yönde basit oluyor. Adam şurada gördüğünüz gibi plastik bir malzeme. Oradan küçük bir delik açıp oradan girip çıkıp hırsızlığını yapıp çaldığı malları taşıyıp çıkartabiliyor. Bizim bölgemizde e, şu anda çift ekim e, üretimi yapılan ve e, ciddi bir yoğunlukta yapılan bir mahalle olduğu için domates fiyatlarının da yüksek olmasından dolayı e, ondan dolayı hırsızlıklar bu taraflarda biraz popülerleşti. Mahallelimiz e, zaten gerektiği gibi kendince, kendi çapında tedbirini alıp malına sahip çıkmaya çalışıyor.
Aşağı yukarı bir aydır devam ediyor bu. Bu konuda çok rahatsızız. Ee, serada yatıyoruz. Genellikle çiftçiler nöbet tutuyor. Çalması da kolay, her tarafı açık. Biz de bu konudan çok rahatsız oluyoruz. Seraları korumak amaçla, korkutmak amaçla. Yani herhangi bir başka bir amacımız yok. Bu konuda takip ediyoruz. Kendi mahsulümüzü kendimiz korumaya çalışıyoruz.
Geceleri bekliyoruz saat yedi sekizden sonra. Gece iki üçe kadar buluyor. üçten sonra hal yoğunluğu başlıyor bizim. Hale gidiyoruz. Sabahlar bekleyemiyoruz yani. Şu anda domates fiyatları bayağı bir arttığı için dört liranın üstü şu anda. Aşırı derece bir hırsızlık olayı var. Kendi çapımızda, kendi akrabalarımızla birlikte, birlikte toplanıyoruz. Ses fişeği atıyoruz. Korkutmak amacı daha gelmesin diye. O şekilde şu an devam ediyoruz. Biz gece hale gittiğimiz için sabaha yakın yine yaşanıyor. Az çok gelen giden oluyor. Şimdi gündüzleri geziyoruz domateslerimizi kırmızı. Bir gün sonra geziyoruz. Kırmızı yerler yeşil toplanmış. İlçemizdeki jandarmalara gerekli yerlere işlemleri uygulandı şu anda ama herhangi bir gelişme yok. Tahminen söyleyebilirim şunu, beş yüz kilo günlük dört yüz kilo gidiyor. bir liradan gitse dört yüz lira, dört liradan gitse bile dokuz yüz bin lira arasında değişiyor.